Tekirdağ'da 3 ton yerli hibrit ayçiçeği tohumu toprakla buluşuyor.
Bunu deneyeceğiz bu yıl. Tarım İl Müdürlüğü'nden aldık. 2022 yılı ayçiçek ekimlerini yapıyoruz. Bundan 22 dönüm bir yer ekeceğim. Deneyeceğiz. Ona göre verimi iyi olursa seneye bundan ekeceğiz gene kısmetse.
İl genelinde 350 çiftçiye dağıtılan 3 tonluk yerli hibrit ayçiçeği tohumuyla 10 bin dekar alanda ekim yapıldı.
Yerli ve milli ayçiçek tohumlarımız bakanlığımızın Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü enstitülerinde üretildi, hatları tescil edildi ve buradaki yerli firmalarımız tarafından da üretilerek miktarları artırıldı.
Dağıtılan tohumların %75'inin hibe olduğunu belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Oktay Öcal, çalışmalarla dışarıya olan bağımlılığın azalacağına dikkat çekti.
Yerli ve milli olması sebebiyle ayçiçeği yetiştiriciliğinde yurt dışına bağlılık oranımız oldukça fazla. Bunun önüne geçme adına yapılmış çok güzel bir çalışma oldu. Biz de ilimizde bu dağıtıma destek olduk.
Öcal, il genelindeki tarımsal faaliyetlerin sorunsuz devam ettiğini söyledi.
Şu ana kadar bölgemizde tarımsal faaliyetlerimizde herhangi bir sorun veya sıkıntılı yaşanmadı, karşılaşılmadı. Yağışlarımız çok güzel, çiftçilerimiz bu konuda bilinçli, ekimlerini yapıyorlar. Topraklarımız çok verimli, her şey yolunda gidiyor. Şu anda çok şükür biz olumsuzluk beklemiyoruz.
Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında çiftçilere dağıtılan tohumlarla sadece Tekirdağ'da değil, bütün Türkiye'de üretimin artması hedefleniyor.